Delice salak gezeriz şehirde rahat. Yüreğinden bile rahat. Ellerimde çiçek açar, eksenim delice kaşar. Serseri denilen adam yeterince biçe baba. Rap gelince diyarım esinler işe yarar. Ben ise yakar geçerim işlerinden işte sana. Gerisi basar değişmez amacı hepsine savaş. Milyon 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 tane replik, milyon tane hazy. Çiçiyor Santorin doların bendik sana gayrı. Azma harı diziyor ipe yo bahane hep. İzmir'de hipnoz kokulu birçok kabaka yiyor karakterden. Yiyor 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 malzemeden. Yiyor vazgeçmiyor maddelerden. İş koy fark etmiyor mahalleden. Diyor mahvediyor hayat neden aramak ve neden. Ya neden aramaksa kaybolmak kazanmaksa. O zaman hala bakma kalmam ama. Salan aramam hala para yarat bana. Rahatlatacak kadar yaşananlara şaşaran atsam. Şaka sana yaşamaya hatalar babamdan bana kalan. Kaça kaça Alsancakta yaşanacak parça. Arkadaşlıklar parçalanamaz. Sanarsın yalnızlık paylaşılmaz aç kalana kadar. Ama varsa para çantada, anlam aramaya harcama. Oyna kazanma yanaklara, şartlamakta kafa bakmaya canımın amcı. Çeker alırım line'ı, gene karışık aklım, alıştım artık. Demem aşırı karım, epey yapıcı tavrım. Yapıştır yansın, turu şaşırıp aldım. Yok bu kaçıncı yanlış, ufukum arsız. O çalışır haksız, uyur huyu bu nasıl aşağıdan havaya. Kaynak ya paraya. Ahbaplar yan yana açıda kavgada kaypaklar arkada. Rastlarsan yabana anlatma palavra davrama paranı. Paçavran alamam, yaratmak bana has. Çalmasa yazamaz, sana satan satamaz adamlar. Tamam. Mia mia, mia mia, problem, problem.
Konum açsana. Konum konum.
Tamam.